Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte su keşfi, sulara gireceğiz. Sularda gördüğümüz garip toplayacağız. Abi aksolotlar. Alamıyorum aksolotlu. Aldım. Abi aksolotl. Al. Aksolotl bulduk. Dur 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 dur. Şunları bir yere koyacağım. Öyle yapacağım. Bunların bir yerleri olsun. E, kaçar maçar, bu biraz belalı. Sadece ona yukarıdan bakalım. Burayı komple kapatacağız. Bir şey yok çünkü buradan kaçar. Bu birazcık çılgın bir şey çünkü. Bayağı bir çılgın. Bu buradan alır ka kaçar bu. Abi ya çıldıracağım. Aksolotl nasıl bulurum ben? Bravo bana. Bir de başlar başlamaz su keşfi yap. Şu su keşfi yapacağız dedik. Aksolotl çıktı. Aksolotl da çok tatlı bir şey. Vallahi şöyle alalım. Yüz burada. Hem, hem de altın renginde. Güzel, sen burada dur. Ben bunun tepesinde bir cam gibi bir şey yapayım. Neyse ben bunun için kum kazayım cam için. Ben ben çok şanslıyım. <laughs> Evimde kum farmı var. Önünde. Neyse büyük bir cam bölgesi yapacağım. Cam farm. Bayağı bir kırdık. Aksolotl buradan şimdi kaçabilir ya. Aksolotl oğlum. <laughs> Hem de altın renginde.
Kaldı orada. Ri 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 ri. Çıktı geri. Axolotl'lar ve biraz çılgın şeyler. Bayağı çılgın şeyler. Çünkü mesela diyelim ki hemen e, bazı yerlerden kaçabilmesi. İp bağladığında böyle çıldırıyor. Bunlara. Ah. Evladım sen niye çıktın ya? Senin yerin su zaten. Hem de abi arkadaşlar altın renginde çıktı ha. Vay, büyük bir şans. Acaba cama boya da katsak mı? Camı boyalı cam mı yapsak? Diyorum da. Su keşfi yapacağız dedik de ben şu an yaptım sayıyorum su keşfini. Bak. Bakın akselotl. Küçük akselotl. Neyse şu camlar pişsin. Oh. Bu camlara bir de renk verelim. He tamam bekle. Ben bunu mürekkep balığı mı kessem azıcık gidip? Normal. Bana normal gerek işte. Ee, bunlar şey. Işıksız. Yani ışıklı. Aslında gece parlasa onlar. Bekle bekle. Sen balık yiyecek mi? Şimdi tropikal balık toplayalım. Çünkü ama bu tropikal balık yiyor ya. Ben nereden bulayım tropikal balığı ya? Alo. Yerinde. <laughs> Akselotl. Küçük akselotl. Bununla ben herkese hava atarım. E, herkese de şey yapacağım. E, ziyaretçi. Çünkü patlatırlar filan. Yani arkadaşlarıma hava atarım da bununla. Bunlar alır çalar abi akselotl'ı. Patlatır öldürür yani. Şimdi acaba neden iki dakikada bu tarla oldu? <gasps> Oluyordum ben.
Ben aynı renkte çiçek bulmam gerekecek. Ha şu şuradakileri alabilirim aslında. Güller. Yani bir tane sarı çiçek lazım. Bir tane gereksiz bir şey, gereksiz bir şey. Ne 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 gereksiz bir şey, gereksiz bir şey. Çok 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 ama çok gereksiz bir şey. Üzgünüm. Akselotl çok küçücük. Çok şans. <gasps> Bu spam olmuş mu? Çok mutluyum. Küçük akselotl. Cık. Sarı boya. Şimdi iki tane sarı cam yapalım. on altı tane cam oldu. Ee, aşağıdan da bir iki cam koyalım he. Ama bir iki tane normal cam koysak daha iyi olur bence. Akselotlu'nun ölmesini benim en kötü rüyam olurdu. Arkadaşlar bir de. Hayır. Üzgünüm.
Akselatl. Ya ben burayı kapatacak kadar ob obsidyen bulayım ben bir gün. Obsidyen kasarım. Bir gün obsidyen farm yaparım. Obsidyenler kırarım birçok ve e, bu yüzden de yani bu sayede de obsidyenleri oraya düşürüp kimsenin patlatamamasını sağlayabilirim. Oraya iki de ışıklandırma koymuşum, yoksa içeri yaratıklar basmıştı şimdiden. Daha çocuk kendisi. Önde uzun yıllar var. Kemik tozuyla sığmadı, sığmadı, sığmadı. Da. Çok, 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 çok gereksiz bir şey. Güzel. Körükle ben ne yapayım? Ve ben şu an çok artık bir daha bu evin içinde şaka yapıyorum. E, e, e. Şimdi Şöyle bir kum farmımızda. Ya abi hem de çok şansımıza altın renginde gelmiş. Akıllı. Neyse, ne yapalım. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Şimdi kendinize iyi bakın. Ve bay bay.